19 sezondur yayınlanan D Medya imzalı Arka Sokaklar 699. bölümüyle 31 Ocak Cuma akşamı yeni bölümüyle yayınlanacaktır. Yönetmenliğini Baran Özçaylan'ın üstlendiği dizinin 700. bölümüne sadece bir bölüm kaldı. Başarılı dizinin 700. bölüm çekimleri Şanlıurfa'da yapıldı. Fakat bu videomuzda 700. bölümü değil 699. bölümü konuşacağız. İsterseniz sizleri de çok fazla bekletmeden videomuza geçelim. Evet, şimdi hatırlarsanız bu Bedirhan Kurtalan isimli adamın işte ismini, cismini falan bu son bölümlerde duymuştuk ve bu karakter fragmanları gördüğümüz gibi diziye dahil oldu. Bu karakter Gülo'yu durmadan rahatsız ediyor. İşte Tunç da hani bunları öğreniyor ve bu adamdan hesap sormaya gidiyor. Fakat gördüğümüz gibi Mesut da işte gelip adama bayağı bir odunu veriyor. Hesap soruyor işte. Mesut'un bu olaydan haberi olunca Candan'la gördüğümüz gibi tartışıyor. Yani benim oğluma bir şey olursa işte kimseyi tanımam vesaire. Şimdi Gülo ile Tunç arabayla ilerlerken de işte bunlar önünü kesiyor ve Gülo'yu kaçırmak isterlerken Tunç tabi engel olmaya çalışınca vuruluyor. Tabi bu sahnelerin son sahne olduğunu artık söyleyebiliriz. Yani 700. bölümün konusu buradan itibaren başlayacak diyelim. Bizden buraya kadar ikinci fragman çıktığında sizlere zaten daha detaylı bir analiz yaparız. Fragmanın sonunda Rıza Baba'nın kiminle konuştuğuna dair hani bir bilgim kesinlikle yok. Hani Bedirhan'la bence konuşmuyor çünkü Bedirhan Kurtalan'ın 700. bölümde de hani dizide olacağını ben tahmin ediyorum. Çünkü hani hikaye bu şekilde ilerleyecek diyelim. Bizden buraya kadar da kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Evlatlarıma dokunan karşısında beni bulur.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.